Bit Hatun ve Pire Bey. Bir varmış, bir yokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken. Bit Hatun ve Pire Bey adında iki arkadaş yaşarmış. Bu arkadaşlar bir gün tahta kursuna ziyarete gitmeye karar vermişler. Tahta kursunun evi nehrin bir tarafında, Bit Hatun ve Pire Bey'in evi nehrin diğer tarafındaymış. Bit, ay, Pire Bey bir zıplamış ve hemen tahta kursunun evine ulaşmış. Bit Hatun da öyle düşünerek geriye çekilmiş, zıplamasıyla nehre çakılması bir olmuş. Bunu gören Pire Bey çalıya seslenmiş. Çalı, çalı ne olursun bana bana bir bir dal ver de arkadaşımı kurtarayım demiş. Çalı da şöyle demiş. Söyle o kara kargaya ben, bana konmasın. Eğer kara karga bana konmazsa ben de sana çalı veririm. Bunu duyan Pire Bey koşmuş kargaya. Karga kardeş, karga kardeş ne olursun. Ben ne olursun, ne olursun çalıya konma. Eğer sen çalıya konmazsan çalı bana çırpı verecek. Ben de Bit Hatun'u kurtaracağım demiş. Karga da karnı aç olduğu için söyle o değil, söyle o ambara bana söyle ambara bana buğday versin. Eğer ambar bana buğday verirse ben ben de çalıya konmam demiş. Bir Pire Bey bir zıplamış hemen ambara gitmiş. Ambar kardeş, ambar kardeş lütfen kargaya buğday ver. Eğer sen kargaya buğday verirsen karga ağaca konmayacak. Ağaç bana dal verecek. Ben de arkadaşım Bit Hatun'u kurtaracağım demiş. Sonra ambar da o, o zamanlar fareye öfkeliymiş. Far, far, fareye söyle ben, ban, bana dadanmasın. Eğer fare bana dadanmazsa ben de ben de kargaya buğday veririm demiş. Pire Bey koşmuş fareye. Far, fare kardeş, fare kardeş lütfen ambara dadanma. Sen ambara dadanmazsan ambar kar- kargaya buğday verecek. Verecek. Karga buğdayı Karga ağaca konmayacak, ağaç da bana dal verecek. Ben de arkadaşım Bit Hatun'u kurtaracağım demiş. Sonra fare kediden korktuğu için şöyle demiş. Söyle o kediye beni kovalamasın. Kedi beni kovalayıp korkutuyor. Eğer kedi beni kovalamazsa ben de ambara dadanmam demiş. Bir zıplamış, iki zıplamış ve hemen kediye koşmuş. Kedi acımış mı? Kedi acımış mı Pire Bey'in haline? Hayır, acımamış. Pire Bey kediye yalvarmış. Kedi ne olursun fareyi kovalama, kovalayıp korku, korkuyor senden. Eğer sen onu kovalayıp korkutmazsan fare ambara dadanmayacak. Ambar kargaya buğday verecek, karga ağaca konmayacak, ağaç da bana dal verecek.